İngiltere Premier Lig'in 4. haftasında Manchester United Old Trafford'da Newcastle United'ı konuk etti. 12 yıl sonra kırmızı şeytanlara geri dönen Ronaldo attığı 2 golle peri masalını andıran bir başlangıç yaptı. Portekizli Yıldız'ın ilk 11'de başladığı maçta ilk yarının uzatma dakikalarında Mason Greenwood'un şutunu kaleci elinden kaçırdı ve takipçiliğini konuşturan Portekizli Yıldız takımını öne geçiren golü atarken taraftarlara da hoş buldum mesajı verdi ve ilk yarı Manchester'ın 1-0'lık üstünlüğüyle kapandı. Newcastle United 56. dakikada Manquillo ile beraberliği sağlarken 62'de bir kez daha sahneye çıkan Ronaldo, Matic'in attığı derin topta savunma arkasına kaçtı ve sol ayağıyla düzgün bir vuruşla kaleciyi avladı. Böylelikle kırmızı şeytanları bir kez daha öne geçirdi. 82. dakikada Bruno Fernandes ile skoru 3-1'e getiren Manchester ekibi 90+2'de Lingard'ın rakip ağlara gönderdiği top ile birlikte müsabakayı 4-1 kazandı. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.